Merhaba sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz. Bugün sizlere on Aralık iki bin yirmi üç Pazar akşamının en popüler dizilerini ve reyting sıralamalarını sunacağım. Hadi gelin bu haftanın en çok konuşulan dizilerine birlikte göz atalım. Son sıradaki dizi Altın Kafes. Bu hafta bir doksan bir reytingle dördüncü sırada bulunuyor. Geçen hafta iki kırk bir reytingle aynı sıradaydı. Reytinginde ciddi düşüşler yaşayan dizinin yeni yılı görmesi pek mümkün görünmüyor. Üçüncü sıradaki dizi ise Kirli Sepeti. beş yirmi beş reytingle bu hafta üçüncü sırada yer alıyor. Geçen hafta beş on reytingle aynı sıradaydı. Stabil bir performans sergileyen dizi izleyici kitlesi tarafından takip edilmeye devam ediyor. İkinci sıradaki dizi ise Yargı. Geçen hafta birinci sırada olan dizi bu hafta altı reytingle ikinci sıraya geriledi. Ancak hala güçlü bir performans sergiliyor ve izleyiciler tarafından yoğun ilgi görüyor. İlk sıradaki dizi Teşkilat. Bu hafta altı kırk bir reytingle zirvede yer alıyor. Geçen hafta beş elli beş reytingle ikinci sırada bulunan dizi bu hafta yükselişe geçerek birinci sıraya oturdu. İzleyicilerin ilgisini çekmeye devam ediyor gibi görünüyor. İşte pazar gecesinin dizi sıralamaları ve reytingleri. Siz de bu dizilerden hangilerini izliyorsunuz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.